Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Evet, burada görüyorsunuz dört tane haritam var. Bu haritalardan en çok beğendiğinizi hepsini oynayacağım ve hep en çok beğendiğinizi siz de söyleyeceksiniz. Bundan sonraki videoda hangi hesapta yapayım bunu da söyleyiniz. O zaman hemen videoya. Güzel yerde doğdum. Bundan ışınlanalım. Aksesuar basalım. Bakalım şuna ve şu ve ölsün. Niye ulti bastı ki orada? Botlar da sanki bot değil de. Hı. Hı. Benim de internetim birazcık yavaşladı. Tam da zamanında yani. Piper çok sıkıntı yapacağı için onu şimdi keseceğiz. Tam şöyle ucundan atlayıp Colette'i alabilirim. Evet. Zıplayalım şuradan. Şöyle ortaya. Buradan da şu Dynamike'ı atlayalım. Tamam. Arkadaşlar bu haritayı beğendiyseniz adıma da yorumlara yazın. Şöyle, şöyle bir harita. Dış görünüşü de böyle. O zaman sıradaki haritamız tam gaz. Tam gazı da şöyle dış görünüşünü göstereyim. Böyle ben buna bir gireceğim. Hemen şöyle şundan zıplayıp diğerini zıplayacağım. Haritaya bakın siz. Şöyle ortası kaynıyor. Böyle kırdım mı? Şunu tek atarak. Şimdi benden kaçtın herkes. Önce yiyeceğiz. İkisine. Tamam. Benim sakızım bile onlara almış. Adam neredeyse. İki saat onu mu harcayacağım?
Evet. İlk harita adamı da. Daha sonra tam gazı da denedik. Şu tekrar bir göstereyim. O zaman sıradaki harita Bloomberg. Şöyle Bloomberg'de böyle bir harita. Ben buna Edgar ile girmek istiyorum. Edgar çünkü daha iyi oluyor burada. Hemen bu tarafa zıpladım. Niyeyse. Tamam. Son anda kaçırdım. Adam bir anda beni öldürdü. Tamam. Ben haritayı bir daha oynayayım ki siz de görün iyicene. Hemen. Önce Nita'yı alayım. Ortaya mı atlayayım? Ortaya atlamak için şöyle. Niye böyle bir şey oldu ya? Şimdi baştan yapacağız. Buraya. Şimdi ortaya gel. Şöyle geldik. Buradan zıpla. Yok ha, alttakine zıplayacağız. Yanlış yere zıpladım. Hop alttakine. Yeşil de burada. Geldik. Alalım. Nita'yı da. Öldünüz nasıl? Nita ölmedi. Öl. Buradan zıplayacağım. Geri geleceğim. Buradan zıplayacağım. Ardından yeşile zıplayacağım. Yeşilden sorucu alayım. Hop atladım. Atladım tamam. Tamam, ondan sonra korkulur diyecektim de korkulmadı. Şu tek hamle attı. Tam bu haritada böyleydi Bloomberg. Ve şimdi son haritaya geçiyorum. Sen sen. Böyle bir harita. Hemen. Hızlıca. Üstte de olduk, güzel. Ama kutu gelmedi yalnız, o sıkıntı oldu. Herhalde kutu geliyordur. Oo, arkada ne inşaat yapıyorsunuz? Sabahtan beri inşaat yapmıyorlardı. Ben geldim, inşaata başladılar. Videoya girdim.
Arkadaşlar çok ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Ben bir daha oynuyorum. Bu haritayı göremediniz çünkü. O çok istediğim çok ya. Buradan nasıl çıkacağız derseniz şöyle buraya zıplıyorum. Ama buradaki yeşille maviye zıplarsanız karşı taraf karşı taraftaki buraya geçeceksiniz ama kırmızıya zıplarsanız ortaya boşluğa gidebiliyorsunuz. Hemen yeşile geçeceğim. Buradan rozu alacağım. Sonra sarıya atlayıp ortaya zıplayacağım. Evet. Aksesuar basıyorum hemen. Ya, ortadaki şeyi alayım. Abo. Görüşürüz. Ben onu alamam arkadaşlar. Tamam olsun. Yine böyle aynı şeyi yapalım. Neredesin şeyle? Daha bizi öldürdüydün. Şimdi acısını alacağım. O gel. Fazla vurdu. Abo nereden çıktın? Evet arkadaşlar. Deldiler. Evet. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim o zaman. Hangi haritamı en çok beğendiyseniz ona yorumlara yazın. Hepinize kalp atacağım. Görüşürüz. Bay bay.